<clears throat> Ba oğlum bayağı oldu lan iki monitör kullanmayalı. Vay ananı avradını la. Discord gene buraya geliyor açtığın zaman. Şurada kalsın.
Kanka kanalın ismi Küfürlü Madara mıydı?
Evet, küfürsüz Madara. Bak şunu kaç kere açıklayacağım daha.
Küfürbaz Madara olmaz.
Bak her açtığımda burada açılıyor oğlum. Bunu ikinci ekrana yapmak lazım ya.
Yayın gelmedi daha bana, haberin olsun.
Yayın gelmedi mi? Yayını başlattım oğlum ben. Canlı sohbet diyek. Dur bekle bakayım. Şey yapacağım, ne yapacaktım? Ayarlar diyek. Görüntü ayarları.
Oynanıyor. Final babalar firar. Ha. Saat iki yüz milyar kuruyorlar komplo.
Hı. Tamam. Dur bekle.
Yayında bir kişi var, şaka mı?
Tamam. Şimdi bir dakika, ben şunu şuraya attığımda kapa yapıyorsam bir daha açsam burada açılıyor. Tamam. Buradan kapatıp buradan bir daha açsam tamam orada açılıyor. Tamam düzelttik. Mesela şunu kapattım. Buradan bir daha açtım. Tamam artık burada açılıyor. Şimdi yayına bir bakak bakalım. Yayını buraya atak. Kapat. Aç. Gene burada açılıyor yayın. Yayın niye böyle oldu ya? Lan oğlum bozuldu lan. Aleykümselam, aleykümselam. Beyler bugün size bir şey göstermek istiyorum. Çok kısa net. Bir dakika. S S al dedim en son.
Abi Forus ne olur özledik.
Şuna taşak geçtiğimiz onu geç. Taşak geçtik. O, onu geç. Bakın bekleyin. Size direkt şuraya açayım. Bekleyin. Nerede? Amon adlı kullanıcıdan gelen mesajlar.
<laughs> Yayın açar açmaz girdim.
Ben de geldim.
Hoş geldiniz. Bir dakika bir şeye bakayım.
Abi bana perim bu da versene. Gel sunucuya aslan dostum, vereyim ben sana perim bu da.
Şöyle yapak bir şunu şuradan bir aratayım. Şunu içeren dediği zaman ne oluyor? Ya yok baba buradan olmuyor. Benim bir saniye. Size bir şey göstereceğim. Çok kısa ve çok güzel bir şey. Siz ayıracaksınız mevzuyu.
Abi bana fruit verir misin?
Firar, babalar firar ve saat iki yüz milyar.
Veririm diyorum ya oğlum, gelin sunucuya.
Sunucuya gelin, gerisine karışmayın.
Şuradan bulayım bir dakika fotoğrafı.
<clears throat>
Bakın.
Yayının konusu ne? Ha, bilmiyorum, kafamıza göre takılacak.
Birazdan girecek oyunlar oğlum, dur hele be. Bir şey göstereyim.
Nereden geliyoruz abi? Bak videoların altına link koyuyor musun Ali, Discord linki? Ali, videoların altına Discord linki koyuyor musun?
Heh. Yo. Ha videolara,
Niye oğlum mal?
Ben koyabiliyor muyum?
videolara koyuyorum. Videolara koyuyorum oğlum, videolara koyuyorum.
En son videonun altına git. Orada link var. Discord şey linki. Ama V P N açmazsan girmez. V P N aç.
Bekle.
Yayının konusu ne? Abi Dragon veririm, veririm diyorum ya aslan dostum, gelsene sunucuya.
Abi Roblox ismi Mesut. iki bin altı. Adamsın sen.
Abi abi seni seviyorum. Eyvallah kardeşim Mesut. Abi ben ekle ekleyemem vallahi bu sırada abi sunuculara giremiyorum. Discord kapalı oradan giremiyorum.
Daha çok <laughs> ban yiyeceğim korkusu geliyor.
Oğlum ya.
Yok oğlum, banlar mıyım lan sizi, iş gelin.
İnşallah sana Blox çekilişi belki. Abi linklerde. Videolara bak, diğer videolarda var. Abi da eyvallah. Dur bekle bakayım.
Abi sunuculara giremiyorum. V P N değiştir. Abi Dragon Mustafa'cığım. <laughs> İkinci yazışımı. Gel sunucuya vereyim diyorum. Abi ben ekle. Hemen.
Bakın beyler. Heh. Buldum. Mesajı buldum. Bakın şurada yeni işlemci aldım. Görüyorsunuz mu şurada?
Rob Roblox çekilişi yapar mısın abi?
Bundan sonra harbi çok güzel yayınlar yapmayı düşünüyorum.
Elbet bir gün.
Çok ciddi diyorum. Şuradan görüyorsunuz iş- işlemciyi inşallah. Bundan sonra harbiden güzel güzel yayınlar yapmak istiyorum. Şöyle eğlenceli, keyifli.
Abi ananı yerim senin.
Ya <laughs> Allah Allah. Bu izleyicilerle samimiyet.
Şu arkadaş alsana.
Niyazi, bu izleyici
Daha çok ben ban yiyeceğim sanırım efendim Ali.
bu izleyicilerle samimiyetimiz çok mu yükseldi, ne oldu ya?
Hmm.
<laughs> Biraz bir dozunda bırak.
<laughs> Gereksiz samimiyet kurmayalım arkadaşlar.
Vallahi gereksiz samimiyet kurmayalım oğlum.
Abi ben ekle ne olur. Eklerim. Ha sana diyorlar oğlum. Ben niye diyorum?
<laughs> Dur şimdi.
Olmuyor. Abi de neye gireceğim?
Ne yapak? Blox Fruit mi girsek ilk? Evade girek mi lan gene? Bir yandan sohbet, bir yandan Evade. Ondan sonra Blox Fruit.
Abi nereden gireceğim? Server'a. Abi ben ekle ne olur Mesut.
Blox Fruit'e hadi lan Blox Fruit girek.
Mesut. Mesut spam atma Mesut.
Abi ben ekler misin? Dur.
En son bana şey veriyordun. Moderatörlük veriyordun.
Kim? Ben. Yok canım yalan.
Yok ya.
Şeyde lan.
Yalandır, montajdır o.
Tabii canım. Fake.
YouTube YouTube'da YouTube'da YouTube'da.
İnanmayın. Ha doğru, sana verecektik en son sanki.
E, Blox Fruit girdin ya vaat ediyorsun.
Oğlum he lan. Azıcık bir şey yapak da şöyle oynayak da bekle. Müziği kapatayım mı da ben?
Müzik mi var ki?
Ya oğlum yayında müzik açık.
Arkada birisi konuşuyor ama. Evet Can abi. Efendim Hasan dostum. Abi bu bizim Mustafa'dan sunucudaki.
Nereden anladın lan? Ne güzel kandıracağım.
Sesler. Aha.
Abi seste sıkıntı var. Büyük ihtimal sana sıkıntı vardır aslan dostum.
Aha.
Bakın hemen de söyledi.
Allah'ım yarabbim delireceğim. Vallahi delireceğim ya. Ya abi çıktığınız gibi ha.
Abi bana perim gönder Dragon. Hemen.
Hemen kardeşim gönderiyorum bir saniye. Şu.
Seste bir sıkıntı yok ki.
Nerede lan? Gift. Ne lan adın?
Abi ben gece nasıl gireceğim?
Yaz yollayak hadi. <laughs> Yaz yollayayım. <laughs> Hadi yollayayım, ismini yaz.
Yaz, E S.
Aa, önce şunu
Abi Taret gelsene. Abi preve aç.
Abi ne olur bana Mesut.
Abi ne olur bana Mesut iki milyon altı yüz.
Al gönderiyorum hemen.
Sen benim ismimi yaz oraya, boş ver.
Aa bulunamadı Mesut. Abi. Dinak ikta ne? Nick Pro Babayem. Abi Pro Babayem'e gönderek. Hemen.
Piç Miraç nerede?
Yolluyorum. <laughs> Hemen yolladım. <laughs> Tamam. Gelir birazdan.
Yolda geliyor.
<laughs> Ya aynen öyle.
Birkaç güne gelir.
Abi Perm Dog ver Emrix. Ya oğlum.
beş dakikaya hesabınızda. Hızlı teslimat.
Abi lütfen öyle. Lan oğlum gidin lan. Bayağı oldu lan bu oyuna girmeyeli. Ben bir şeye gideyim de S A bire gitmek istiyorum.
Yok oğlum geçen gittik ve sattık ya seni.
Attık mı ben sana aldıydım la.
Ben aldım sen kaçtıydın oyundan çıktın.
Allah Allah. Ben hatırlamıyorum öyle ama.
Abi beni ekle takas gel.
Galatasaray. Ben bugün şey düşünüyordum ya. Ya berabere kalırlar dedim ya da Galatasaray bir farklı alır dedim.
Abi ciddi portal verir misin yiyeceğim. A R K.
Ali abi sesini arttır biraz.
Afiyet, afiyet bal şeker olsun canım benim.
Arttırayım birazdan bekle de. Resim biraz mikrofona yaklaş. Oğlum şöyle mi konuşayım?
Abi ne zaman ekleyeceksin beni?
Anlamıyorum ki. Böyle mi? Bekleyin sesimi arttıracağım.
Dur bir dakika ya.
Şöyle mi konuşayım? Anlamıyorum ki. Böyle mi? <laughs> Lan kendi sesimi duydum.
Seste sıkıntı yok, normal geliyor.
Ya mikrofona yakın konuşmuyorum ya ondandır belki.
<clears throat>
Yok, alakası yok ya.
S A ikiye gitmek istiyorum.
Can, sen de yayında takılma oluyor mu izlediğin zaman?
Efendim, çok küçük o benim internetten dolayı.
Oğlum demeyin lan.
O bende de oluyor.
Demeyin lan yayında donma varsa hemen.
Ya takılma oluyor böyle bir arada bir gidiyor iki üç saniyeliğine
Hemen.
Donma değil de takılma.
gel.
Devamlı mı? Nasıl takılıyor?
Devam değil ya.
Ya böyle bir gidiyorsun ya, yürüyorsun ya, bir kalıyor geri devam ediyor.
Şu anda bir şey yok bak.
Şu an bir şey yok.
Lan Niyaz deme etme eyleme. O kadar şey yaptık.
Şu an bir şey yok, hala devam ediyor.
İki dakika Dragon şeyini açak.
Şu an bir gitti. Geldi.
Abiler beni ekleyin ne olur hayalim Dragon. Benim de aslında hayalim Dragon ama.
Benim de hayalim Perim Kitsune.
Devamlı mı?
Nasıl olacak?
Abi bana benim Dragon verir misin? Veririm oğlum gel diyorum işte sunucuya.
Geçmiyor Niyaz.
Abi play kod geçiyor mu artık? Geçmiyor herhalde.
Ben önce onu cevapladım zaten. Oğlum.
Abi arkadaş ekle lütfen. Duy Baba geldi spam atmayın yazdı.
Aslan arkadaş. Yayında kasma falan var mı yaz hiç?
Yok şu an yok.
Reis sizin Discord sunucusuna girilmiyor.
Normal.
Büyük ihtimal sende bir problem var.
Ban yemiştim.
V P N, V P N falan değiştir veya ban yemişsindir, doğru.
Şöyle takılıyor. Bir iki saniye sonra geri geliyor zaten ekran.
Devamlı mı oluyor bu?
Emir bir daha yazarsan ciddi bir derecede banlatacağım seni buradan
Bir yanda oluyor bir yandan geri geliyor.
Ney?
artık.
Bak şu an do- gitti. Geldi.
<clears throat>
Allah Allah, bu niye oluyor oğlum böyle?
Hı, şöyle bir takılıyor bir iki saniyeliğine geri düzeliyor.
Abi ben de var olan neden gireceğim D C'den.
Aşırı rahatsız ediciyse oğlum aşırı rahatsız ediciyse düzeltmeye çalışır ki yani.
Abi ne
Yok rahatsız edici değil ya.
açıklama. Çünkü play code hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor.
Nasıl oğlum? Nasıl oluyor F P S arttırma gibi oldu ya? Kapatacak mı yapsak bir tane? Kapı aç mı yapsak ya bir tane böyle?
Gerek yok.
Ha davet daveti yitirmiş diyormuş.
Bir şey olmaz.
O zaman sen ban yemişsindir oğlum.
Beyler evet evet evet. Şey yapak o zaman, yayını aç kapı yapak. Kapı aç yapak. Öyle düzelir herhalde oğlum. Deneyecek başka çare yok beyler. Niye böyle oldu?
Adamsın sen Mesut.
Sen dolayı da olabilir ya o. Onu bilemeyiz mi?
Acaba şundan mı? Şu an mesela bir donma falan var mı, kasma? Takılma varsa
Yok
Yok şu an hiç,
gene söyleyin.
şu an hiçbir şey yok.
Join'im açık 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 oğlum.
abi join açma açık.
Şu an gitti mesela.
Abi odanın yerini gösterirsen katılayım.
Geldi.
Nasıl geldi ya?
Random fruit aç abi diyor.
Bak şu an geldi.
Aç bakayım hele. Random fruit aç. Biri diyor.
Oğlum form açtık o kadar ya. Bekle şunu fulleyim de gel.
Ya siktir et, birazdan açarım senin numarasını. Git hemen fruit aç.
Hani telefonun kötü olur da ekran takılır ya böyle.
Ya.
Aynı onun gibi oluyor işte.
O zaman senin telefon kötü birader.
<laughs>
Benim telefon kötü olur mu?
Yayını aç kapı yapayım ben en iyisi, yoksa düzelmez bu. Ayarı çözmeye çalışayım, bekleyin de.
Aç bir aç aç bir, bir, bir fruit aç da.
Bekleyin, aç kapı yapayım. Şey, profile gelin, devamlı sayfayı yenileyin.
La bir fruit aç millet varken amına koyayım.